Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rocket League oynuyoruz. Hemen başlayalım. Maç buluyoruz şu an. Evet, hala maç arıyor. Arkadaşlar burada 51 saniye dediğine bakmayın. Daha kısa sürelerde buluyor. Bir de genellikle şu noktaya geldiği zaman maç bulmuş oluyor. Bulmak üzere arkadaşlar, az kaldı. Bulamadı arkadaşlar ya. Hızlıca bulsun. Heh, buldu. Gelecek şimdi arkadaşlar. Niye gelmedi? Arkadaşlar maç bulmuyor. Çıkalım. 2v2 girelim. Belki daha kolay bulur. Bu daha kolay bulur arkadaşlar. Heh, buldu arkadaşlar. Sonunda buldu. Başka hangi oyunları oynayalım? Söylerseniz mutlu olurum. Arkadaşlar adam AFK ya. Adamlar AFK. Neyse, yapacak bir şey yok. Ceza alır. Arkadaşlar adamlar direkt maçtan çekildi ya. Ya bu kadar da korkulmaz da adam 212 ping alıyormuş arkadaşlar. Çıkalım.
3 ve 3 arayalım. Belki gelir. Yok arkadaşlar. 2 ve 2. 3 ve 3 çok uzun sürüyor. Bu maçın bulmasını beklerken kanalıma abone olup like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Ve ben daha 12 yaşındayım. O yüzden devam etmek istiyorum. <laughs> Konuşamadım. Heyecanlandım arkadaşlar. Hala maç bulmasını bekliyoruz ya. 1v1 bakalım arkadaşlar. Belki daha iyi bulur. 20 saniye diyor, iyi. 1v1. Arkadaşlar videonun yarısı buldum. Videonun yarısı zaten maç bulmakla geçti ya. Bu nasıl bir server? Saat bu arada çarşamba 10.30 saat yani. İlk ben, hayır. Evet, vurduk arkadaşlar. Aha, Nitro'yu almam lazım. Hayır. Aa, tam fake attı bana. O. Hayır hayır hayır. Hayır. Adam çok güzel attı arkadaşlar ya. Çok geride kaldım. Nitro da bulamadım. Çok güzel attı ama. Hadi seker o. Sekti. Vurduk. <laughs> Olmadı arkadaşlar ya. Olmadı ya. Adam atağa çıkıyor.
Evet. Hadi orta gelir o. Hayır. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar. Hayır ya. Adam nasıl tutuyor ya? Hayır ya. Hayır. O kadar da değil. Hayır. Uf. Hayır. Adama gol salmış olabilirim şu an. Arkadaşlar. Niye elim ayağıma dolandı benim? Çok heyecanlanıyorum. Azıcık sakin olmam <laughs> lazım. Elim ayağıma çok dolandı. Neyse 3-0, 3 dakika kaldı. Hayır. Oh. Hayır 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 ya. Gol atacak. Arkadaşlar bana bir şey oldu. Bana bir şey oldu. Çok heyecanlanıyorum ya. Niye bu kadar heyecanlandım? Ben kaleye geçeceğim arkadaşlar ya. Evet. Orta bile açamıyorum arkadaşlar ya. O. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ya? Çirkeflikleri görün adamın yaptı. Hayır. Niye? Çok kötü. Hayır. Aa, kimse vuramadı. Helalsin. Adam bana asist yaptı arkadaşlar ya. Güzel. Belki döndürebiliriz hala maçı.
Gelmiyor. Arkadaşlar. Gelmiyor sandım. Geliyormuş ya. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar nitroyu almazsam uçamam. Adam nasıl uçuyor anlamıyorum. Nitrosuz nasıl uçuyor bu adam? Neyse basacağız. Bir maç daha atalım mı arkadaşlar? Çok kötü yenildik. Baksanıza nitro bile alamıyorum. Adamlara orta açtım abi. O. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ne yaptım? Yes! Adam kendi kalesine attı arkadaşlar ya. 52 saniyede döner mi? Yani 10 saniyede bir gol atarsam gelir. O da imkansız bir şey gibi zaten. Anca dördünde kendi kalesine atması lazım. Ben kalemde bekleyeceğim arkadaşlar. Geliyor. Vurdu. Nasıl? Tuttuk arkadaşlar. Tuttu. Tuttum arkadaşlar. Nasıl gol? Tuttu. Aa, nasıl olur ya? Tuttum ama. Yapma işte, tutma ya. Oha. Ya arkadaşlar bu adam ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum ki. Bir oraya atıyor, bir oraya atıyor. Yes arkadaşlar. En azından 3 gol attık yani. O da iyidir. Şurada adam yine kendi kalesine attı arkadaşlar ya. Son saniye basacağım. O büyük ihtimalle onu da tutacak.
Evet arkadaşlar. Bir maç daha atalım mı? Atmayalım ya. Video da çok uzun olmasın arkadaşlar. Çok uzun oldu. 13 dakika oldu. Normalde iki maçlık video 15 dakika. O yüzden öyle işte. Ne diyeceğimi de bilemiyorum arkadaşlar. İlk defa YouTube kanalı olunca insanın ne diyeceğini bilemiyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.